Aman ağlaya ağlaya da iki gözlerime kan doldu, lili kan doldu, kan doldu, kan doldu, kan doldu. Ama ben seni sevmiştim de yine yetmeyesice zalim ada, zalim baban önümüze ben doldu, lili dert oldu, dert oldu, dert oldu. Amanım ben de seni sevmiştim de yine yetmeyesice zalim baba, zalim anan önümüze dert oldu, lele dert oldu, dert oldu, dert oldu. Aman gelsene, Lele gelsene, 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 gelsene. Kulun kurbanın olurum gelsene. Aman gelsene, Lele gelsene, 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 gelsene. Kulun kurbanın olurum gelsene. Aman yine cenazem yolda kaldı da gel götürseler. Ben öldüm aman, zalimsin oy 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 oy.